Ben fenomenim değil mi?
Tamam.
Ben fenomenim değil mi?
Ben anlamıyorum.
Ben fenomenim değil mi?
He he.
Ben koya gidemem mi?
Giden niye gidemem?
Ben giderim değil mi koya?
He.
Biz koya gidemezdik mi?
Ha.
Giderim değil mi? Gidiyorum bak. Gördün mü nasıl gidiyor?
Her zaman için yolun açık.
Ay çok güzel değil mi? Ay çok güzel değil mi?
Güzel. <laughs> Başladık yine.
O zaman nereye gidiyorsun? Hadi ya.
Ha? Ne diyor?
Nereye gidiyorsun?
Ağacaşaray'dan ineceğim Kantar'da. O- Ne kadar? Bir kişi. Bir kişi yüz lira. Abo. Ben köye gelmeyeli ne kadar uçmuş fiyatlar ya.
yetmiş liraydı.
Çocuklara da ne kadar alıyor? Almıyor mu? Ha. Ay yüz lira olmuş. Kız geçen yetmiş, yetmiş değil miydi geçen sene? Geçen sene yetmiş miydi?